Oğlum iki saattir gerçekten mikrofon kapalıymış. Girmesini istediğin arkadaşın ne oldu? Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ee, işte bir şey de ananız sinek gitmiyor. Param hiç bitmiyor. Show me extra. Lütfen, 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 lütfen. Oğlum o değil, bir de gece akşam yani. Yine de çıkmıyor. Ama bu ne? Kaktüs. Kaktüs alayım. Kaktüsü ye. Diğer kaktüslerin yanına koyayım. Okay. Daffodil al. Stokla. Bir kullanmıyorum stok. Ee, bir şey olur işte, kullanırım. Alıyorum öyle. Hiç kullanmıyorum. Kullanırım diyorum, kullanmıyorum. Ben şimdi kullanacağım işte. Şimdi nerede bu? otuz beş. O ne lan? Bitti. Oğlum bunda şeye bile gerek yok. Kişi sandım ya. Tavuk öyle bir geldik. yedi oç. Bana ne ben bu. Şuraya koy. No bak golden.
Golden çıksın diye uğraşıyorum. Buraya bambu. İyi çıkmalarını bekliyorum. İyi çıktıktan sonra onlara favori ekliyorum. Sonra yerlerini değişiyorum. Gayet iyi. Ay sen adam mı hocam? Olur olur, niye olmaz? beş dört. Birinci domates oldu. Gerçekten hepsini sadece. Şaka gibi. Oğlum bunları alsana. Bunlar daha büyük. Lütfen, lütfen, lütfen. Oyun sana yapayım yani. O bile. Bir de şu şey var. Şey alayım. Aga param bitmiyor şaka gibi, ne yapacağım? <laughs> Dur, ne, ne, dur, ne, ne, dur, ne, dur, ne, ne, dur. Godly var. Norm Hadi bakalım. Yapirişko. Şimdi bunu yapacağım. Ben bunu alacağım. Sonra ben, ben e, şey Ya oğlum. Sen büyüyeceksin oğlum. Sen büyümezsin Siri. Evet şimdi bunu alıyoruz. Tam buraya koyuyoruz. Koyamıyoruz, koyuyoruz. We get the bamboo. Tam şöyle şöyle koyuyoruz. Daması alıyor. Frozen gelse buna öyle güzel olur ki ama Frozen gelmez. Çünkü wheat. Aa bak. Şuna bir şey geliyor mu? Buna bir şey geliyor mu? Bak buna bir şey buna bir şey geliyor mu? Çok çok çok.
Girdim. Şimdi kardeşim seni alıyorum. Buraya daha da vermeyeceğim. Ana. Pisi bir işe yarar oğlum. Anca yat. Anca. Dur, süre var lan, süre. Süre sayıyor. Kedi ne yapacak? Dur lan, merak ettim, bekleyeceğim. Lan. Pisi. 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 Lan kedi yok. Aha, kediyi buldum. Aha. Ne yapacak? Bir şey yap. Ne kadar hızlı. Hüseyin Bolt musun? Bunu izlemeden gitmem. Bir şey yapacak ama merak ettim şimdi. Hmm. Bir şey yap. Yap artık. Yara artık bir işe. Yani git oraya. Ne var? Yatacağın yeri... Neyse, en azından bir işe yarıyor. Diğerleri gibi boş boş gezmiyor. Ananı. Lan. Teşekkürler oyun. Ne diyeyim yani? Şimdi. Mesela bahsedeceğim kızlardan, kızların hepsi Submarina. Şimdi bunu da aldık. Bunu al. İlk beş dakikayı keseceğim. Ses kapalıydı. Ana dur. Kedi, kediyi ver. Kediyi ver. Kediyi ver. Kedi gel. Kedi gel, maceraya çıkacağız. Nerede kedi? Confirm. elli yaşında olmasıymış. Koy kediyi. Yolun üstüne koydum ya. Hadi kedicik. Bir işe yara. İşe yara. Hadi yaparsın. Yaparsın oğlum. Bir dakika. Ne kadar fazla. Neyse arkadaşlar, ben videoyu bitireyim burada. Adım şöyle. İsteyen istek atabilir. Bakın. Eclipse Eclipse de geldi. İnşallah şu ikisi olur diyelim, ne diyelim. Amin. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.